Değerli zeytin ceviz üreticileri merhabalar. İzmir Bergama ilçesinin Armanlar köyündeyiz. Kışın bir aşı yapmıştık biz burada. Şebin ceviz çeşitlerine bir 100 tanesine Chetner aşılamıştık. Bunu YouTube'da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu aşı yaparken uygulama olarak. Videonun ismi Yeni Başlayacaklar için Ceviz Aşısı videosunu izleyebilirsiniz. İlk uygulama yaparken arkadaşlar 100 ağacı aşılamıştık. Orada aşı yaparken çekmiştik. 100 aşımız da hepsi patladı bizim arkadaşlar. Oldu. Tabii bu bahçedeki sıkıntımız şöyle. Tarla sahibi biraz iş yoğunluğundan dolayı bunlara kazık çakmalarını istemiştik biz. Aşı tutması benden, kazık çakması da ilgilenmesi de sizden. Tabii onu biz yapamıyoruz arkadaşlar. Bırak da biraz tarla sahipleri ilgilensin. 100 aşımız da tuttu. Gelişim tabii bakım yapan çiftçilerim, yani birebir kazık çakma ya da dipten temizlik işlemlerini yapanlar bir 5-6 metre gördük arkadaşlar biz 3-4 ay sonrasında. Bu bahçede bütün aşılarımız tuttu fakat kazık çakma işlemi olmadığından dolayı arkadaşlar bir 1,5-2 metrede durdular ve kimisi de yamuldu arkadaşlar. Tabii bu durum bizleri üzüyor. Aşımız tutuyor ama gelişimi sağlayamıyoruz. Şöyle yakından ben bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Yani genelde ikişer tane çaktık biz bunlara aşı arkadaşlar. Nisan ortasında aşıladık. Şu anda 2 Temmuz, 2 Ağustos 2022 yılındayız arkadaşlar. Tabii şöyle kazık çakılmadığı zaman, aşılarımızla ilgilenilmediği zaman böyle yerlere yatabiliyor. Güzelim, çok güzel aşılarımız tutmuş. Ama ilgilenemediğimiz için aşılar yamulmuş. 100 ağaç aşılamıştık burada biz arkadaşlar. Seneye de bir 300 ağaç daha aşılanacak arkadaşlar arkadakiler. Şebinlerden verim alamadığı için bu yıl 100 tane aşıladık. Tabii ki biz bunlardan arkadaşlar bir 5 metre kadar bir sürgün bekliyorduk.
100 aşımız da arkadaşlar, yüzü de tutmuş. İkişer tane çakmıştık genelde. Hepsi tutmuş. Kazık çakmanın önemi bu arkadaşlar. Eğer çakmazsanız ya da sağlam kazık çakmazsanız gelişimi istenilen boyutta sağlayamazsınız.